Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Umarım güzel bir dönem geçirirsiniz.
İnşallah.
Bu sene 10 yurdumuz oldu. 2800'ün biraz üzerinde kapasiteye ulaştık. Hedefimiz 5000 öğrenciye ulaşmak önümüzdeki sene ki hazırlıklarımız var. Şu anda inşaatı devam eden yurtlarımız var. Yaklaşık 2,5 senelik yatırımla 5000 yurda ulaşmak bizim için gurur verici. Belediyesi olarak gençlerin birer öğrencimiz olmasını şöyle bir fırsatı da çevirmek istiyoruz. Sizlerin edindiği meslekler üzerinden bizlerdeki staj imkanlarından faydalanmak istediğinizde sizi oralara yönlendiriyor olacağız. Yine bununla beraber bölgesel istihdam ofislerimiz var. Başta kendi kurumlarımız olmak üzere yarı zamanlı iş imkanlarıyla da sizleri buluşturmanın fırsatlarını kollayacağız. Hangi okul?
Boğaziçi Üniversitesi.
Bölüm?
İngilizce öğretmenliği.
Harika. Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Yolun açık olsun.
Daha dün geldim, yukarı çıktım. Odalar harika olmuş.
Harika mı? İyi, sevindim buna.
Evet.
Yolun açık olsun.
Buraya geldik, o kadar sevindik ki.
<laughs>
Bayıldım, gördüm her yer mis gibi tertemiz.
Ay sağ olasın ablacığım.
Vallahi sizler de çok çok sağ olun.
Yani.
16 milyon için çalışıyoruz.